Azdan çek ayağını.
Tamam çektim, sakin ol.
Bas şu kornaya. Kızım taşların üstünden gidiyorsun.
Taşlar. Ya şuradan gideceğim dur.
Sola git. Lanet olsun. Niye taşların üzerine gidiyorsun ya?
Taşların oradan geçecektim.
Sebebi neydi ki? Sola dön şuradan.
Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar diyorum. Ben Cici Biyoloji. Y K S iki bin yirmi bir videolarını soru bankalarına değil kazanımlara uygun olarak anlatmaya çalıştığım seride sıra mayoz bölünmeye geldi. Mitoz ve eşeysiz üremeyi bitirdik sevgili arkadaşlar, sıra mayoz bölünmeye geldi. Mayoz bölünme de tıpkı mitoz bölünme gibi çok ama çok önemli bir olay ama özellikle üreme odaklı bir bölünmedir sevgili arkadaşlar. Genetik materyali değiştirme üzerine odaklanmış bir bölünme şeklidir. Nerede meydana geliyor? Eşey ana hücrelerinde meydana geliyor sevgili arkadaşlar. Eşey ana hücreleri ne demek? Mesela erkeklerde testislerde, dişilerde yumurtalıkta bulunan üreme hücrelerine, üreme ana hücrelerine eşey ana hücreleri deniyor. Eşey ana hücreleri iken yani diploid hücreler sevgili arkadaşlar. Bu yüzden hem mitoz bölünme geçirebilen hem de mayoz bölünme geçirebilen hücrelerdir. Mayoz bölünmenin temel odaklandığı nokta hücrenin iki n'den n kromozomlu hale getirilmesidir. Yani mayoz bölünme dendiğinde iki n hücrenin n yani diploid hücrenin haploid hücreye dönüşmesini düşünmeliyiz. Mayoz bölünme eşeyli üreme için çok önemli bir olaydır. Tabi eşeyli üreme için sadece mayoz bölünme değil, döllenme de çok önemli bir olaydır. Yani eşeyli üremede kalıtsal çeşitliliği yani kalıtsal varyasyonları sağlayan iki önemli olay nedir arkadaşlar? E, mayoz ve döllenmedir. E hocam tamam böyle de prokaryotlarda mayoz mitoz yok. Prokaryotlar nasıl sağlıyor bunu? Mesela prokaryotlarda arkadaşlar transformasyon oluyor. Transformasyon ne demek? Bir bakterinin veya arkenin bulunduğu ortamdan D N A alması. İşte konjugasyon oluyor arkadaşlar. Konjugasyon nedir? Aynı tür bakteri ve arkelerin arasında plazmit aktarımı oluyor arkadaşlar. Bir de ne var? Transdüksiyon var arkadaşlar. Transdüksiyon. Bu da arkadaşlar virüsler aracılığıyla bakterilere e, genetik aktarımdır. Bu üç olay prokaryotlarda sevgili arkadaşlar genetik yapının değişmesini sağlıyor. Ama prokaryotlarda mayoz veya mitoz meydana gelmediğini daha önce söylemiştik. Devam edelim. Geçelim arkadaşlar. Mayoz bölünme sonucu oluşan en kromozomlu o haploid hücrelere yani arkadaşlar en kromozomlu hücrelere biz ne diyoruz? Gamet yani üreme hücresi diyoruz arkadaşlar. Üreme hücrenin meydana gelmesini sağlayan olayın adı da gametogenez. on ikinci sınıfın üreme sisteminde ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Gamet, o genez. Genez oluşum, gamet, gamet, üreme hücresi, gamet oluşumu manasına geliyor. Erkeklerde oluşan gametin adı spermken kadınlarda oluşan gametin adı yumurtadır sevgili arkadaşlar. Mayoz sonucu oluşan, e, mesela mayoz sonucu dört tane hücre oluşur. Oluşan dört hücre hem birbirlerinden hem de ana hücreden kalıtsal olarak farklı özelliklere sahiptir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Geçelim, devam edelim.
Biraz kromozomlardan bahsedeyim. Daha önce bahsettiğimizi hatırlıyorum ama tekrar bahsetmiş olalım. Bir zararı yok arkadaşlar. Ne kadar tekrar o kadar iyidir gibi düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Biri anneden biri babadan gelen kromozomlar var. İnsanların da olduğu grup, yani canlıların büyük bir kısmı hücresi iki N hücredir. Yani diploid hücrelerdir sevgili arkadaşlar. Diploid hücrelerde kromozomun bir takımı anneden bir takımı babadan gelir. Yani her bir kromozom çiftinin biri anneden biri babadan gelir sevgili arkadaşlar. Bakın biri anneden biri babadan. Biri anneden biri babadan gelen kromozomlara biz ne diyoruz? Homolog kromozomlar diyoruz. Homolog kromozomların arkadaşlar karşılıklı olarak nedir? Genleri bulundurduğu bölgeler vardır. Mesela şurada büyük A geni olsun. İşte burada da küçük A geni olsun. Bakın bu karşılıklı bölgelere biz ne diyoruz arkadaşlar? Biz lokus diyoruz. Tekrar ediyorum. Biri anneden biri babadan gelen genleri bulunduran, yani alel genleri bulunduran lokus bölgelere nedir? Karşılıklı bölgelere biz lokus diyoruz. Aynı lokus ya da şöyle bir karşılıklı lokuslar aynı karakterle ilgili genleri bulundurur. Bakın karakterler aynı olacak ama özellik aynı olmayabilir. Mesela A göz rengi geni olsun. İşte büyük A kahverengi göz rengi olsun. Küçük A mavi göz rengi geni olsun. Yani aynı lokuslar, karşılıklı lokuslar, şöyle çizelim hatta. Bakın karşılıklı lokuslardan kastımız şu. Karşılıklı lokus burası. Ortak bölge arkadaşlar. Nedir? Burada karakter aynı karakteri içerecek sevgili arkadaşlar. Nedir? Nedir? İşte burası küçük A, burası büyük A. Ama nedir? Özelliği fark edebilir. Yani e, karşılıklı lokuslarda karakter aynı, özellik farklı olabilir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Biraz önce ilk iki üç sayfada sürekli söylediğim diploid haploid meselelerine geldik sevgili arkadaşlar. Çoğu canlıda e, üreme organlarındaki eşey ana hücreleri homolog kromozom çiftleri taşır. Yani iki N kromozomdur. iki N kromozomlu hücrelere diploid hücre diyoruz. Bakın diploid kromozom demiyoruz. Diploid hücre diyoruz arkadaşlar. Ve diploid hücre iki N olarak gösteriyor. Bakın diploid örneği vermiş burada. Bakın arkadaşlar. Bakın bir sarı, bir mavi. İşte bir sarı, bir mavi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bunlar nedir aralarında? Arkadaşlar homolog kromozomu. iki N kromozomlu diyoruz biz buna. Tamam mı arkadaşlar? Nedir? Kromozomlar çiftler halinde bulunuyor. Gametler ise arkadaşlar genellikle mayoz oluşur demiş. Neden genellikle demiş diye düşündünüz mü hiç? Ben düşündüm, hemen erkek arı aklıma geldi. Erkek arılarda e, gamet dediğimiz spermler mitozla oluşabilir. Yine arkadaşlar spor üreyen canlılarda gametler mitozla oluşabilir. Bu yüzden e, gametler kesinlikle mayozla oluşur kavramı doğru bir kavram değildir sevgili arkadaşlar. İşte gametler homolog kromozomlardan sadece birini içerir. Bakın görüyor musun? Mesela şu ikisi içeriyor. Bak bu birini içeriyor sadece. Görüyor musun? Bu ikisini içeriyor. Bu sadece birini içeriyor. Bu yüzden bu iki N kromozomlu ve N kromozomlu bir hücre olarak karşımıza geliyor. İnsan için düşündüğümüzde sevgili arkadaşlar haploid kromozomlu hücre mesela yirmi üç kromozomludur arkadaşlar. İnsan için düşündüğümüzde. Diploid kromozomlu hücre ise e, nedir arkadaşlar? kırk altı kromozomludur diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet.
Geçelim, devam edelim sevgili arkadaşlar. Tıpkı mitozda olduğu gibi mayozun öncesinde de sevgili arkadaşlar hangi evre vardır? İnterfaz vardır. Yani D N A yine eşlenir. Tıpkı mitozun öncesinde olduğu gibi yine interfaz olduğu için interfaza bağlı A T P protein sentezleri, metabolik olayların hızlanması, D N A'nın kendisini S evresinde eşlemesi, hatta hayvan hücrelerinde sentrozomun arkadaşlar eşlenmesi yine hep interfazında gerçek. Ama mayoz bölünmede bir kere e, interfaz gerçekleşir. Yani mayoz birden önce gerçekleşir ama mayoz ikiden önce interfaz gerçekleşmez. Kısacası mayoz bölünme iki aşamalı bir bölünmedir. Mayoz bir ve mayoz ikidir sevgili arkadaşlar. Her bir bölünmede de çekirdek ve sitoplazma bölünür saygıdeğer arkadaşlar. Evet, mayoz bir ile başlayalım arkadaşlar. Mayoz bire baktığımızda iki evreye ayrıldığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Bir çekirdek bölünmesi bir, iki sitoplazma bölünmesi bir. Çekirdek bölünmesi dediğimiz aslında mitoz dediğimiz ama artık mayoz diyeceğimiz çekirdek bölünmesi arkadaşlar kaç safhada oluşuyor? dört safhada. Profaz bir, metafaz bir, anafaz bir ve telofaz bir adı altında anılıyor. Arkadaşlar profaz birin bütün özellikleri arkadaşlar özellikle işte iğ ipliklerinin oluşması, sentrozomların eşlenin kutuplara çekilmesi, çekirdek zarı, çekirdekçik ve endoplazmik retikulum erimesi mitozdakinin aynısı. Bu yüzden bunları tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Ama hücremizin şu olduğunu düşünelim. Bakın hücremiz bu arkadaşlar. Tam profazdaki hücremiz bu. Kaç, kaç kromozomumuz var? bir, iki, üç, dört. Yani kromozom sayımız iki n eşittir dört. D N A miktarımız kaç olsun arkadaşlar? D N A miktarımız da sekiz K olsun. D N A e, interfaz evresinde dört K'ydı, sekiz K'ya çıktı. Ne olacak arkadaşlar? Bakın burada homolog kromozomlar, dikkat ediyor musunuz? Birbirlerine sarılmışlar arkadaşlar. Bakın birbirlerine sarılmışlar. O homolog kromozomlar birbirine sarılınca bir, iki, üç, dört kromatitli görünür hane biz ne diyoruz? Tetrat diyoruz. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Homolog kromozomların birbirlerine sarıldıklarında böyle dört kromatitli görünen haline biz ne diyoruz arkadaşlar? Tetrat diyoruz. Tetrat. Tetrat. Tetrat nedir? Tetrat eşittir. Tetrat eşittir N kromozom sayısı. N kromozom sayısı. Yani insanı düşündüğümüzde kırk altı kromozomlu bir insan üreme ana hücresi mayoz geçirirken profaz bir evresinde kaç tetrat oluşur? kırk altının yarısı yirmi üç tetrat arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Tetrat oluşturmuş birbirine sarılmış kromozomların sarılma fiiline ne deniyor? Bakın sarılmış haline sinapsis deniyor. Bakın sarılmasına sinapsis deniyor. Sarıldıktan sonra sevgili arkadaşlar sarılma bölgelerinde homolog e, kardeş olmayan kromatitler arasındaki şu e, arkadaşlar birbirlerine temas noktalarına ne diyoruz arkadaşlar? Kiyazma diyoruz. Tekrar ediyorum. Kromozomların, homolog kromozomun birbirine sarılmasına sinapsis. Sarıldığında kardeş olmayan kromatitlerin birbirine temas yüzeylerine kiyazma diyoruz. Ta ki anafaz bir safhasına kadar kiyazma yani bağlı halde kalıyor. O kiyazma noktalarında gen değişimi yani parça değişimi olursa ki bu olaya ne deniyor?
Crossing over deniyor. Bakın arkadaşlar ne olmuş? Normalde şu F G soldaki kromozoma ait büyük F büyük G. Ne olmuş? Büyük F büyük G arkadaşlar kime gitmiş? Bakın hemen çizelim. Bakın büyük F büyük G kime gitmiş? Sağdaki kromozoma gitmiş. Sağdaki kromozomdaki arkadaşlar küçük F küçük G de kime gitmiş? Soldaki kromozoma gitmiş. Ve böylece ne oldu? Kalıtsal çeşitlilik sağlanmış oldu. Bir not yazmak zorunda kalırsak eğer buraya arkadaşlar her mayozda her mayozda crossing over olmaz. Tekrar ediyorum, her mayozda crossing over olacak diye bir kaide yok. Crossing over sayesinde yeni gen kombinasyonları oluşacağı için gamet çeşitliliği ne olmuş olacak? Artmış olacak. Şimdi burada bir mevzumuz var. Hemen burada yazmayan, okul kitabında yazmayan, çoğu kitapta da yazmayan ama sorularda sorulan mesele. Crossing over genin nükleotit dizilişini değiştirmez. Bak tekrar ediyorum. Crossing over genin nükleotit dizilişini değiştirmez. Genin nükleotit dizilişini dizilişini değiştirmez. Ancak arkadaşlar ancak dikkat ederseniz kromozomun veya D N A'nın nükleotit dizilişini değiştiriyor. Niye? Bakın soldaki kromozomda, yani şu kromozomda küçük f küçük g yokken küçük f küçük g gelmiş. Yani kromozomun total nükleotit dizisi değişmiştir. Ama genin nükleotit dizilişi değişmez. Tekrar ediyorum, tekrar tekrar söylüyorum. Genin nükleotit dizilişi değişmez ama kromozomun nükleotit dizisi değiştirir. Genin nükleotit dizilişi neden değişmez? Çünkü gen tümüyle yer değiştiriyor arkadaşlar. Bu yüzden genin nükleotit dizilişi değişmez diyoruz sevgili arkadaşlar. İşte gamet çeşitliliğindeki bu artış sonucu, çünkü crossing over gerçekleşmiş arkadaşlar. Ne oluyor? Tür içi çeşitlilik de sevgili arkadaşlar doğal olarak artmış oluyor diyoruz. Gelelim e, mayoz profaz birin arkadaşlar e, mitozla hemen hemen aynı olan kısımlarına. İşte hayvan hücreleri sentrozomların eşlenmesi, kutuplara çekilmesi, iğ iplerinin oluşturulması, yine çekirdek zarının, çekirdekçiğin ve endoplazmik retikulumun arkadaşlar ne yapması? Erimesi de sevgili arkadaşlar yine mayozların profaz birde gerçekleşen bir olaydır diyoruz sevgili arkadaşlar. Bütün iğ iplikleri demeyelim de kinetokorlar, yani kromozomlardaki iplerini tutunacak kinetokorlar iğ ipliklerine tutunuyor ve ekvatoral düzlemi metafaza doğru yol alıyor ve profaz bir safhası sona ermiş oluyor. Mayoz birin ya da mayoz bölünmenin en önemli safhası profaz birdir. Hangi olaylar gerçekleşiyor? Tetrat, sinapsis, kiyazma, crossing over. Sadece mayoza gelecek. Mitozda bunların hiçbiri yok. Tetrat, sinapsis, kiyazma, crossing over diyoruz sevgili arkadaşlar. Geçelim metafaz bire saygıdeğer arkadaşlar. Metafaz birde ne oluyor? Metafaz birde kromozomlar arkadaşlar çift sıra halinde diziliyor arkadaşlar. Bakın çift sıra halinde şöyle düşünelim. Ekvatoral düzlemi şöyle düşünelim. Bakın birinci sıra, ikinci sıra. Görüyor musunuz arkadaşlar? Birinci sıranın kromozomları, ikinci sıranın kromozomları.
Kromozomların böyle çift sıra halinde dizildiğini gördüğünüz an metafaz biri yapıştırın arkadaşlar. Mitoz olma ihtimali yok. Çünkü mitozda kromozomlar çift sıra değil tek sıra halinde dizilir. Burada kaç kromozom var? bir, iki, üç, dört. O zaman kromozom sayısı kaç? iki n eşittir dört sevgili arkadaşlar. D N A miktarı da hala sekiz K. Demek ki ne oluyormuş? Metafaz birde kromozomlar hücrenin orta kısmına çift sıra halinde diziliyormuş. Peki hocam bu mu yukarıda olacak, bu mu aşağıda olacak? Bu mu yukarıda olacak, bu mu aşağıda olacak? Yani kırmızı mı mavi mi aşağıda yukarıda olacak? Tamamen rastgele arkadaşlar. Ki bu rastgelelik de zaten anafazda bağımsız ayrılmaya sebep olduğu için genetik çeşitliliği artıran bir olaydır. Anafaz bire geldiğimizde ise dikkat ederseniz arkadaşlar kromozomlar tümüyle çekiliyor. Yine bir soruda kromozomların kutupları çekildiğini gördüğünüzde kesinlikle bu olayın da ne olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Mayozun anafaz biri olduğunu göreceksiniz. Yani mitozda kromozomlar, homolog kromozom, eşlenmiş kromozomlar çekilmez. Tekrar ediyorum. Eşlenmiş kromozomların çekildiğini gördüğünüzde kesinlikle anafaz birdir sevgili arkadaşlar. Bakın burada ne yazıyor? Homolog kromozomlar metafaz birde ekvatoral düzlemde rastgele dizildiklerinden hangi kutba gideceği şansa bağlıdır. Bu durum gamet çeşitine neden olan en önemli faktörlerden biridir ki biz bu duruma ne diyoruz arkadaşlar? Biz bu duruma bağımsız ayrılma diyoruz. Tekrar ediyorum sevgili arkadaşlar. Metafaz birde şu kırmızı ve mavinin aşağıda mı yukarıda mı, yani sağda mı solda mı olacağı tamamen şansa bağlı bir şekilde dizilmiştir. Şansa bağlı dizildiği için anafaz birde de şansa bağlı çekilecek. İşte bu şansa bağlı çekilmek crossing over olmasa dahi genetik çeşitliliği artıran bir olaydır. İşte bağımsız ayrılmada nedir? Genetik çeşitliliği, gamet çeşitliliğini arttıran faktörlerden biridir. Zaten anafaz bir sayesinde kromozom sayısının yarıya inmesine dair en önemli temel atılmış oluyor. Burada sitoplazma içerisindeki şeyi sayacağımız için yine iki n eşittir dört kromozom, yine sekiz K bir D N A var arkadaşlar diyoruz. Telofaz bire geldiğimizde ise artık zıt kutuplara çekilmiş olan kromozomlar çevresinde çekirdek zarları, çekirdekçik ve endoplazmik retikulum oluşmaya başlayacak sevgili arkadaşlar. Ama burada e, her mayoz bölünmede telofazla birlikte çekirdek zarı oluşacak diye bir kaide yok. Bazen çekirdek zarı tam oluşmadan mayoz ikiye de geçilebiliyormuş diyoruz arkadaşlar. Bu yüzden genellikle dememizde katkı var. Burada yine tüm sitoplazmayı düşündüğümüzde kromozom sayımız yine iki n eşittir dört, D N A miktarımız sekiz K ama çekirdek bazında düşündüğümüzde ise n eşittir iki, çekirdek bazında düşündüğümüzde ise n eşittir iki ama sitoplazma bazında düşündüğümüzde iki n eşittir dört diyebiliriz. Telofaz bir ile birlikte eş zamanlı olarak, çünkü telofaz bir ile birlikte özellikle genellikle sitokinezle başlar. Ve sitokinez hayvanlarda boğumlanmayla malumunuz, bitkilerde ise arkadaşlar aralamel oluşumuyla mitoz bölünmede anlatmıştık arkadaşlar, meydana geliyor ve mayoz bir tamamlandı, yani sitokinez tamamlandığında homolog kromozomların birbirinden ayrılmasıyla başlangıçtaki kromozom sayısının yarısı kadar hücreler oluşur. Yani diploidden haploide, yani mayoz bir sonunda hücreler iki n'den n'e düşmüş olur. Bakın n eşittir iki, n eşittir iki. D N A miktarı toplamda sekiz K'ydı. dört K bir tarafta kaldı. dört K bir tarafta kaldı.
Tekrar ediyorum arkadaşlar. Sitokinez bir sonucunda interfazda kromozom sayısının yarısına sahip iki hücre oluşur. Yani mayoz bir sonucunda sevgili arkadaşlar, mayoz bir sonucunda, mayoz bir sonucunda, mayoz bir sonucunda, sonucunda hem kromozom sayısı hem kromozom sayısı hem D N A miktarı yarıya iner. Hem D N A miktarı yarıya iner. Tekrar ediyorum. Mayoz bir sonucunda hem kromozom sayısı hem de D N A miktarı yarıya iner ve iki tane en kromozomlu yavru hücre oluşur. Bölünme bitti mi? Tabii ki bitmedi sevgili arkadaşlar. Nereye geçecek? Mayoz ikiye geçilecek. Neden mayoz ikiye geçecek? Çünkü kromozomlar hala eşlenmiş durumda. Eşlenmiş durumda olduğu için, yani şu halde kromozomlar hala, ama onların kromatitlerinin de ayrılması gerekecek. İşte genetik materyal miktarının bir daha yarıya düşürmesi gerekeceği için mayoz ikiye geçilecek. Ama mayoz ikinin öncesinde interfaz dediğimiz evre asla görünmez. Tekrar ediyorum, mayoz birden önce interfaz görülür, mayoz ikiden önce interfaz görünmez. Ama hayvan hücresi ise sentrozomlar eşlenir diyebiliriz arkadaşlar. D N A eşlenmesi gerçekleşmeden mayoz ikiye geçiyor ve mayoz iki mitoz bölünmeye çok ama çok benzeyen bir bölünme şeklidir sevgili arkadaşlar. Burada da aynı mitozda olduğu gibi nedir arkadaşlar? E, çekirdek ve sitoplazma yine bölünecek. Yine arkadaşlar çekirdek bölünmesi iki veya sitoplazma bölünmesi iki diye ikiye ayrılacak. Çekirdek bölünmesi de işte profaz bir, metafaz iki, pardon profaz iki, metafaz iki, anafaz iki ve telofaz iki diye dörde ayrılacak saygıdeğer arkadaşlar. Çekirdek bölünmesi iki ile başlayalım isterseniz. Pek uzun tutmayacağım çünkü mitozun çok benzeri. Profaz ikide ne oluyor arkadaşlar? Hemen D N A kromozom sayısı bakın bir, iki görüyor musunuz? N eşittir iki. bir, iki, N eşittir iki. Bakın genetik materyal de değişmiş durumda, görüyor musunuz? Ee, sonra ne olacak arkadaşlar? D N A miktarı dört K, D N A miktarı dört K saygıdeğer arkadaşlar. Ne olacak? Çekirdek zarı çekirdekçik evreye kaybolacak ve kromozomlar kinetokorlarına tutunduğu, kinetokorlarına ipliklerine tutunduğu için e, yavaş yavaş met-, e, ekvatoral düzleme, yani orta kısma doğru gelecek sevgili arkadaşlar. Çekirdek zarı çekirdekçik evreye kaybolacak ve metafaz ikiye geçirecek. Metafaz ikide kromozomlar hücrenin orta kısmına bakın arkadaşlar tek sıra halinde diziliyor. Tek sıra halinde dizildiğinde iki ihtimal var. Ya mitozdur ya mayozdur arkadaşlar. Mayoz ikidir. Hocam mitoz mayoz iki mi nasıl anlayacağız? Sorunun başında kromozom sayısını verir. Mesela iki n eşittir dört kromozom vermişse sorunun başında. Bakın burada iki tane kromozom hücrenin orta kısmına dizilmişse bu metafaz ikidir. Ama yok, iki n eşittir iki dediyse sorunun başında iki tane kromozom böyle hücrenin orta kısmına dizildiyse buna mitoz diyebilirsiniz arkadaşlar. Tabi zaten böyle crossing over gibi genetik değişmeler varsa bunun mayoz bölümü olduğu kesindir. Ama Ö S Y M sorularında böyle crossing over'ı göstermeyebilir. Göstermediğinde de sevgili arkadaşlar dediğim tarzı uygulayacaksınız. Başlangıçta verilen kromozom sayısı kadar orta kısma tek sahne dizilmişse mitoz, yarısı kadar dizilmişse mayoz diyeceksiniz. Anafaz ikiye geldiğimizde ise sevgili arkadaşlar hücrenin orta kısmına dizilen homolog, homolog değil artık gerçi onlar, kromozomlar sevgili arkadaşlar kardeş kromatitleri birbirinden ayrılacak.
Kardeş kromatitler birbirinden ayrılacak. Bu arada kromozom sayısı burada arkadaşlar n eşittir iki, n eşittir iki. Ee, sevgili arkadaşlar D N A miktarı dört K, D N A miktarı dört K. Bakın anafaz ikide ne oluyor? Anafaz ikide kardeş kromatitler birbirinden ayrıldı ya, artık bunlara kardeş kromatit demiyoruz. Artık bunlara ne diyoruz? Kromozom diyoruz. Yani kısa bir süre için, yani sitokinezin sonuna kadar, sitokinezin başlangıcı sonuna kadar burada kaç kromozom var? dört kromozom var. Aslında öncesinde kaç kromozom vardı? iki kromozom vardı. Bu aynen Ö S Y M'nin bir tane sorusunda da soruldu. Okul kitabında da bu şekilde veriliyor. Tekrar ediyorum. Kardeş kromatitler ayrıldığı an artık bunlar kromatit değil kromozomdur. Burada dört kromozom var. D N A miktarı dört K, D N A miktarı dört K'dır. Tekrar ediyorum. Kardeş kromatitler birbirinden ayrıldığından artık kromozom ismini alırlar. Geçici bir süre kromozom sayısı iki katına çıkmış gibi düşünebilirsiniz. Telofaz ikiye geldik sevgili arkadaşlar. Telofaz ikide ne olacak? Telofaz ikide ise arkadaşlar artık ne oluyor? Çekirdek zarı oluşmaya başlıyor. Endoplazmik retikulum oluşmaya başlıyor. Çekirdekçik oluşmaya başlıyor. İğ iplikleri kaybolmaya başlıyor sevgili arkadaşlar. Ve sitokinezle eş zamanlı olarak başlamaya devam ediyor. Toplam sitoplazmayı düşündüğümüzde yine ne olacak arkadaşlar? Burada dört kromozom var. dört kromozom var. Burada da dört kromozom var. Toplam sitoplazmayı düşündüğümüzde yine dört K'lık bir D N A'mız var. Ama çekirdeği düşündüğümüzde n eşittir iki, n eşittir iki, D N A miktarı iki K, D N A miktarı iki K. Aynı şekilde n eşittir iki, D N A miktarı iki K, n eşittir iki, D N A miktarı iki K olarak algılayabiliriz. Sitoplazma bölünmesine geldiğimizde ise sevgili arkadaşlar ne olacak? Haploid dört tane hücre oluşacak sevgili arkadaşlar. Haploid yani N kromozomu dört tane hücre oluşacak. Tabi oluşan hücrelerin sitoplazma miktarı, organel sayısı fark edebilir. Ama kalıtsal materyal sayısı aynıdır. Ama kalıtsal materyalin sevgili arkadaşlar neyi e, fark edebilir? Genetik e, yapısı fark edebilir. Yani genetiği farklı olabilir. Yani şu dört tane hücrenin dördünde genetik yapısı farklıdır diyebiliriz. Crossing over gerçekleşmişse arkadaşlar. Oluşan hücreler gördüğünüz gibi N kromozomlu arkadaşlar. Oluşan hücreler neymiş? Oluşan hücreler N kromozomlu sevgili arkadaşlar. Ve D N A miktarları da nedir arkadaşlar? iki K, iki K, iki K, iki K'dır saygıdeğer arkadaşlar. Demek ki mayoz bölünme sonucunda kromozom sayısı yarıya inmiş, D N A miktarı da yarıya inmiş, dört tane hücre meydana gelir. Oluşan hücrenin genetik yapıları hem kendilerinden hem de ana hücreden farklıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Burada mayoz bölünmenin D N A miktarı değişimine göz attığımızda arkadaşlar mayoz öncesinde meydana gelen interfaz safhasında S evresinde ne oluyor? D N A eşleniyor. S evresinde D N A eşlendiği için genetik materyal miktarı iki katına çıkıyor arkadaşlar. Daha sonra ta sitokinez bire kadar nedir arkadaşlar? Genetik materyal miktarı dört x olarak kalıyor. Ama ne oluyor? Sitokinezde artık çekirdek zarı ve sitoplazma ayrıldığı için genetik materyal yarıya iniyor. Aynı şekilde sitokinez ikide de genetik materyal birbirinden ayrıldığı için arkadaşlar, kardeş kromatitler birbirinden ayrıldığı için e, Nedir? D N A miktarı yine yarıya iniyor. Yani kısacası D N A miktarı hem mayoz birin sonunda hem de mayoz ikinin sonunda yarıya iner. Peki nerede iki katına çıkar? S evresinde, interfazın S evresi. Tabii interfazda mayoz bölümü olarak algılamayın. Mayozun öncesinde gerçekleşen hayat döngüsünün, hücrenin hayat döngüsünün, hücre döngüsünün bir evresi de interfaz. Mayozun evresi değildir. Tekrar ediyorum. D N A miktarı hem sitokinez birde hem sitokinez ikide yarıya düşer. Bir de kromozom sayısı değişimine bakalım. Kromozom sayısı değişimine baktığımızda ise dikkat ediyorsanız arkadaşlar e, mayo, şey, interfaz var. Mayoz birde kromozom sayısında herhangi bir değişiklik olmadığını görüyoruz. iki N olduğunu görüyoruz. Ama ne oluyor? Mayoz birin sonundaki sitokinez safhasında sevgili arkadaşlar kromozom sayısı yarıya iniyor. Niye? Homolog kromozomlar birbirinden ayrılmıştı hatırlayın. Ayrıldı, çekirdek zarı oluştu. Anafaz birde demiştik ya kromozom sayısının yarıya inmesinin temel atılır diye. Dolayısıyla sitokinez bir sonunda kromozom sayısı zaten N'e inmiş olur. Sitokinez ikiden sonra ne oluyor arkadaşlar? Mayoz ikide kromozom sayısı N olarak devam ederken anafazda kardeş kromatitler birbirinden ayrıldığında artık o kromatitlere kromozom diyeceğimiz için kısa bir süre ne oluyor arkadaşlar? Kromozom sayısı yine iki N sayısı kadar oluyor. Yani mesela dört bizim bir önceki anlattığımız e, mayoz bölünme e, kısmında kromozom sayısı dört olarak almıştık. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Mayoz birin sonunda sitokinez birde kromozom sayısı yere inmiştir ama anafazda kardeş kromatitler ayrıldığı için kısa bir süre kromozom sayısı sanki iki katına çıkmış gibi görünecek. Sonra sitokinez ikide, burası sitokinez iki arkadaşlar, e, ne olacak? Hücre çekirdekleri ayrılacak ve sitoplazması ayrılacak. Dolayısıyla arkadaşlar kromozom sayısı tekrardan N'e inmiş olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Ve neticede dört tane N kromozomlu yani haploid kromozomlu haploid hücreler oluşacak diyoruz. Burada da mitozla miyoz, miyozun, <laughs> mitozla mayozun karşılaştırması var. Mitoza baktığımızda eşey üremenin temelini oluşturduğunu görüyoruz ama prokaryotlarda eşey üremenin temelini oluşturmaz biliyorsunuz. Mayoz ise eşeyli üremenin döllenme ile birlikte temelini oluşturur sevgili arkadaşlar. Mitoz ökaryot tek hücrelerde ve çok hücreli canlıların birçok vücut hücresinde ve üreme ana hücrelerinde görülür. Bakın prokaryot tek hücrelerde görülür demiyor. Mayoz bölünme ise sadece eşey ana hücrelerinde ve bazı canlılardaki spor ana hücrelerinde görülebilir sevgili arkadaşlar. Bazı tek hücrelerde de mayoz görünme, görülür derken özellikle paramesyum gibi canlılarda çekirdeklerde mayoz bölünme görülebilir sevgili arkadaşlar. Devam edecek olsak bölünme sonucu oluşan hücreler birbiriyle atasal hücreler kalıtsal olarak aynıdır. Yani mutasyon gerçekleşmediği durumda mitoz sonucu oluşan iki hücre hem kendisinin hem de atas, atasal hücrenin birebir genetik kopyasıdır. Ancak mayoz bölünme sonucu oluşan hücre hem birbirlerinden hem de atasal hücreden kalıtsal olarak farklıdır. Çünkü bağımsız ayrılma ve crossing over gibi olaylar meydana gelmiştir arkadaşlar. Çok hücrelilerde mitoz işte büyümeyi, üremeyi, gelişmeyi, doku onarımını sağlayabilirken arkadaşlar mayoz bölünmede oluşan hücreler sadece üremeyle mesuldür. Yani oluşan hücre kesinlikle üreme hücresidir. Onun döllenmesi gerekir veya sporda olduğu gibi çimlenmesi gerekir arkadaşlar. Mitoz bölünmede titrat, tetrat, sinapsis, crossing over olayı görülmez. Bakın burada genellikle diyor, dikkat ederseniz arkadaşlar. Neden genellikle diyor? Ee, ben geçenlerde bir internette yazı okudum. Ee, mitotik crossing over diye bir olay var arkadaşlar. Mitotik Mitotic crossing over diye bir olay var. Tabi bu olay Y K S lise müfredatı açısından çok önemli değil. E ama burada yine de genellikle tabirini kullandığını dikkatinizi çekerim. Mayoz bölünmede ise arkadaşlar e, tetrat, sinapsis ve crossing over görülebilir. Görülebilir diyorsun, görülmeyebilir. Çünkü mayoz bölünmede crossing over olmak zorunda değildir sevgili arkadaşlar. Mitozda çekirdek ve sitoplazma bölünmesi bir defa gerçekleşirken arkadaşlar mayozda iki defa gerçekleşiyor. Bu yüzden mayoz bir, mayoz iki diyoruz. Bölünme sonucu oluşan hücrenin kromozom sayısı sevgili arkadaşlar ata hücreyle aynı ve iki tane hücre oluşur. Mayoz bölünme sonucu oluşan dört hücrenin kromozom sayısı ata hücrenin yarısı kadardır ve dört hücre oluşur. Sevgili arkadaşlar mitoz geçiren hücre tekrardan bölünme geçirebilirken mayoz geçiren bir hücre tekrar bölünme geçiremez. Tabii ki bu hayvansal hücreler için geçerli. Hayvansal hücreler için geçerli. Bitkisel hücrelerde mayoz geçiren hücre tekrardan mitoz geçirebilir ama hayvansal hücrelerde durum böyle değildir. Burada o istisna yazması gerekirdi. Burada sanki bütün mayoz geçiren hücreler tekrar, ha burada zaten mayoz geçiren hücre tekrar mayoz geçiremez diyormuş. Doğru diyormuş. Tamam tamam. Hiç silelim bunu. Hiç aklınıza takılmasın bu. Mayoz geçiren hücre tekrardan mayoz geçiremez. Ama mayoz geçiren hücre mitoz geçirebilir. Mitoz geçirebilir. Geçirebilir. Özellikle bitkisel hücrelerde, e, bitkilerde yumurtanın, yumurtanın oluşumu sırasında o makrospor ana hücresinden makrospor oluşmasından sonra mayoz bölünmeyle meydana gelen arkadaşlar e, bir tane makrosporun mitoz bölünmeleri sekiz çekirdekli işte antipod, sinerjik çekirdekler, yumurta, polar çekirdeklerin oluşumu sırasında göreceksiniz ki mayoz geçiren hücre mitoz geçirebiliyor. Ama hayvansal hücrelerde değil, bitkisel hücrelerde meydana geliyor. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuz da burada bitti. Ee, bizlere destek olabilir, videolarımızı beğenip yorumlar yapabilirsiniz. Hatta arkadaşlarınıza videolarımızı paylaşarak onların da bizi takip etmesine katkıda sağlayabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.